Merhabalar, selam olsun arkadaşlar. Tekrar yeni video ile birlikteyiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bir üçgen şeklinde motifimiz var. Bunun yapılışını ve birleştirilmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, şallarda, yeleklerde, yani bu e, üçgen ama arkadaşlar bunu şöyle e, birleştirip e, yeleklerde de kullanabiliyoruz. Ben şimdi <clears throat> pardon nasıl birleştirildiğini size inşallah nasip olursa göstereceğim bu şekilde. E, henüz ütülenmedi. Ütüsüz bir şekilde gösteriyorum. Böyle bir modelimiz var arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir e, ipim var. İpimin markasını falan bilmiyorum. Ben de böyle bir ip vardı. Şöyle ince bir orlon ip. E, dantel ip de kullanabilirsiniz. Çok ince ipler de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir ipimiz var. Şöyle şunu da göstereceğim arkadaşlar. Şunu hemen açalım. Böyle simli ipimiz var. Böyle iple de yapabilirsiniz. Buna da güzel olduğunu biliyorum arkadaşlar. Yani yapılmış. Ben yapmadım ama gördüm. Çok güzel oluyor dantel iplerden, ince iplerden. Böyle ip de kullanabilirsiniz. Evet, ben bununla gösterecektim. Fakat bununla yaptığım için, eklemeyle göstereceğim için tekrar bu iple yapacağım. Şimdi hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. iki numaralı tığla öreceğim. Şunu şöyle alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Normal bir şekilde. sekiz zincir çektikten sonra birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip yanına hemen bir trabzan yapıyoruz. üç tane zincir çektim. Tekrar bir trabzan ve yanına tekrar bir trabzan. Aynı şekilde bir, iki, üç trabzan, yanına tekrar bir trabzan. Evet. Devam ediyorum. bir, iki, üç trabzan. Arada zincir çekmeden tekrar bir trabzan. bir, iki, üç Trabzan, yanına tekrar bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olacak arkadaşlar. üç tane zincir çektim. Şurada birleştirdik. Bu şekilde. Evet, tekrar devam ediyorum. Yalnız e, şu kedimi bir halledeyim. Tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Şimdi birleştirmiştik. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. bir, iki tane tığımın üzerine aldım ve şuraya battım. Şu iki tane trabzan oluşturmuştuk. İkinciyi battım. İki defa çıktım. Tekrar aynı şekilde. Arkadaşlar iki defa çıktım. Üçüncüyü çıkmıyorum şöyle. Burada bırakıyorum. Tekrar iki tane tığımın üzerine aldım. İkili trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan ama iki tane çıkıyorum. Bu şekilde. Şimdi üçünü birden çıktım. Evet, kedim yine geldi. Ne zaman video çeksem bırakmıyor arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane, altı tane tığımın üzerine aldım ve şuraya bakın arkadaşlar, burada boşluk var. Şuraya battım. bir, iki, üç defa da çıktım. Bunlar tığımın üzerinde kalacak. bir, iki, üç. Bir dakika arkadaş. bir, iki, üç tane daha tığımın üzerine attım. Şu şekilde. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç defa çıktım. bir, iki, üç tane tığımın üzerine ipimi aldım. üç defa çıktım. Son ilmekleri çıkmıyorum. Bu şekilde. Tekrar tığımın üzerine üç tane ipimi aldım ve şöyle kaldı. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane bakın. Şöyle trabzanları yaptık. Şimdi hepsini birden şu şekilde Çıktım. Ve burada olan şu kalanları bir, iki ve üç defa da çıktık. Bu şekilde. Arkadaşlar ben bu e, kediyi götürelim. Tekrar devam edelim. Çünkü hem sizin hem de benim dikkatim dağılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tığımın üzerine ipimi aldım. Şimdi şuraya, şu, şu battığımız yere, şu dibe tekrar batıyorum. bir, iki, üç ve dört tane çıktım. Bu şekilde tığımızın üzerinde kalacak. Şimdi bir, iki, üç, tığımın üzerine üç tane ipimi tekrar aldım ve şurada arkadaşlar bakın şöyle şuraya battım. bir, iki, üç defa çıktım. Tekrar üç tane tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı yere şuraya bir, iki, üç. Aynı şekilde bir, iki, üç ve aynı yere tekrar battım. Üçlü trabzan yaptık. Sonuncuyu çıkmadık. Sonuncuyu birlikte çıkacağız. dört tane yaptık. Burada beş tane yapmıştık. Şimdi dört tane yaptık. Hepsini birden çıktım. Ve burada kalanları bir, iki, üç defa da çıktım. Bu şekilde. Evet, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Şurayı yaptık. beş tane yaptık. Burada üç yaptık. beş yaptık. Burada dört tane yaptık. Tekrar beş tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tığımın üzerine ipimi sardıktan sonra şurada yapmış olduğumuz dörtlünün dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört tane çıktım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğim <clears throat> pardon tığımın üzerinde kaldı. Tekrar tığımın üzerine bir, iki, üç tane ip aldım ve bunun şurasını arkadaşlar şöyle şuraya battım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Sonuncusu ilmeği çıkarmadım. Aşağılarda yapmış olduğum gibi. Tekrar bir, iki, üç tane çıktım. Şimdi beş, dört, üç. üç taneyi birlikte çıkıyorum bu şekilde. Bunları da kalanları iki, iki ve iki. Bu şekilde çıktım. Evet, şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tığımın üzerine aldım ve tekrar şurada oluşan, bakın şunun dibine, yani üçlü oluşturduğumuz üçlünün dibine battım. üç tane çıktım. Diğerleri tığımın üzerinde kaldı. Tekrar bir, iki, üç, aynı yere bir, iki, üç, bir, iki, üç tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. Evet, şimdi tekrar tığımın üzerine, e, tekrar buraya üç tane üçlü trabzan yaptık. Sonları e, çıkmadık ilmekleri. Şimdi birden çıkıyorum. Bu şekilde çıktım. Şimdi iki, iki, iki ve iki bu şekilde çıktık. Tekrar bir, iki, üç, dört, dört. Evet, düğüm olmuş. beş, altı zincir çektim. Tığımın üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, sardıktan sonra tekrar bunların dibine batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar tığımın üzerine üç ip aldım ve aynı şekilde devam ediyorum. İpim çok sert bir ip arkadaşlar. Ee, asla hiçbir şekilde esnemesi olmayan bir ip. Esnemiyor. Şimdi üç tane yaptıktan sonra çıktım. Bu şekilde. Şurada ikili yaptık, beşli yaptık, dörtlü yaptık, üç tane de üçlü yaptık. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burada arkadaşlar şu dörtlü vardı ya, dörtlü yapmıştık. Onun dibine battım. üç tane çıktım. bir, iki, üç. Tekrar tığımın üzerine sardım ve aynı yere bir, iki, üç. Bu şekilde bir görüntü var. bir, iki, üç, dört tane buraya batacağız.
üç tane çıktım. Şunu da çıkalım. bir, iki, üç ve şu sonuncuyu yaptık şimdi. Hepsini birden çıktım ve iki, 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 iki. Kalan ilmeklerimizi de çıktık. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekip altı tane de beş de yapabiliriz aslında arkadaşlar. beş veya altı zincir. Şimdi şurada yapmış olduğumuz beşlinin dibine battım. Şimdi onun karşılığını yapacağız. bir, iki, üç. Tığımın üzerine üç tane ip aldım. üç tane sarılmada bildiğiniz gibi dört defa da çıkılıyor. Ee, bir kere alırsak iki defa, iki kere alırsak üç defa, üç defa alırsak da dört defa da üç defa da çıkıyoruz. Dördüncü ilmeğimizi de bırakıyoruz. bir, iki, üç. Aynı şekilde üç tane tığımın üzerine ip aldım. iki, üç oldu herhalde. Aynı boyda bir, iki, üç. Arada konuşuyorum ve unutuyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş oldu. Bunların hepsini birden çıktım. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şimdi şurayı bir gösterelim. Bu şekilde. Şimdi burada şurayı yapmış olduk. Şu parçayı yapmış olduk arkadaşlar. Evet, şimdi yine devam edelim. Evet, tekrar devam ediyoruz. Ee, şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki tane, pardon üç tane tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın şurada iki tane ikili trabzan oluşturmuştuk. Şu başlarken. Şunlar. Şu arasındaki şuraya batıyorum. İki tane çıktım. Tekrar tığımın üzerine iki ip aldım. İki defa da çıktım. Bu şekilde şimdi hepsini birden çıktım. Şunu şöyle yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradayız. Buradayız. Bunu yaptım yeniden. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve şu oluşturmuş olduğumuz, bakın burada yapmış olduğumuz gibi şuraya batıyorum.
Şu ikili iki tane ayardı arkadaşlar, trabzan yapmıştık. Onun hemen tepesine battım. Yanındakinin bir, iki, üç defa çıktım. Yani burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Aynı şekilde beş tane üçlü trabzanımı yaptım ve bir kere de çıkıyorum. Burada kalan ilmekleri de iki, iki, iki ve iki olarak çıktım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve burada oluşturmuş olduğumuz beş trabzanın hemen dibine tekrar battım. Burada bir, iki, üç, dört tane ilmeğim kaldı. bir, iki, üç, üç. Tığımın üzerine üç tane ipimi aldım ve e, en başta yapmış olduğumuz gibi şu ikisine battım. Yani e, ikisine derken arkadaşlar iki zincir olarak, yani şuraya hemen orta yere battık. bir, iki, üç. Tekrar üç tane aldım. Aynı yere üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar aynı yere üçlü trabzanımı yaptım. Yani dörtlü yapıyoruz şu anda. Dört tane yaptım ve bir kere de çıkıyorum. Şimdi kalan şuradaki ilmeklerimizi çıktık. Şimdi dörtlü yaptık. Aynı şekilde dörtlü bitti. Şimdi şu üçlüleri burada yapmış olduğumuz gibi üçleri yapacağız. Aynı şekilde aşağı geleceğiz. Tekrar burayı yapacağız. Üç tane olacak. Şu anda ikinciyi yapıyoruz. Üçüncüyü de yapalım. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde şunları yaptık. Bunları yaptıktan sonra şu etrafındaki zincirlere gideceğiz. Şimdi şurada son beşliği yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çektim ve şurada ilk oluşturduğum, bakın şu üçlüye sık iğneyle battım. Şu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane ayrıyeten çekip dördüncüyü şöyle aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şuradaki trabzanın tepesinde tekrar bir trabzan yapıyoruz. Etrafına yapıyoruz.
Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, dört taneyi sık iğneyle battım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip trabzanla hemen şuradaki trabzanın tepesine battım. bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki, üç, dört tane de çektim. dört taneyi tekrar döndüm sık iğneyle bu şekilde şöyle battık ve bir, iki, üç, dört, beş üzerine ip aldım. Şurada oluşturmuş olduğumuz şu trabzanların tepesine tekrar bir trabzan yapıyoruz. Tekrar zincir çekeceğiz. Bu şekilde, yani bu e, ilk motifi bu şekilde tamamlayacağız. Yalnız biz bu e, ikinci motifimiz olduğu için ekleme yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle şurayı da hemen ben bir şuraya kadar yapalım. Şuraya kadar. Şuraya kadar yapalım. Tekrar devam edelim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Eklemeyi göstereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası böyle şalımızın başlangıç kısmı. Şimdi bunu böyle çevirdim. Bura başlangıç. Burada ekleme yapacağız. Tığımı da alayım. Şöyle etrafına gittiğimiz zaman şuradaki en son yaptığımız bir, iki, üçlü, o üçlüyle buradaki bir, iki, üç şu üçlü şöyle eklendiğinde böyle birbirine bakacak şekilde eklenecek. Şimdi ben burada beş tane zincirimi çektim. bir, iki, iki zincir çektim. Hemen şuraya bir ekleme yapacağız. Şuraya. Tekrar bir, iki zincir çekip burada birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şuraya tekrar trabzanımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birinci eklememi yaptım. Bakın şu ıı, üçlü yaprağın şöyle, bunu da üçlü yaprağın birincisi. Bunu ekledik. Şimdi bura orta kısım.
Bakın şöyle orta kısım. Orta kısmı eklemiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane de artı zincir çektim. Şuradaki şu ortanın yanındaki şu üçüncünün, bakın bir, iki, üç, üçüncünün hemen şuraya eklememi yaptım. Tekrar iki zincir çektim. İkinci zincire battım ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip devam ediyorum. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, bu şu üçlüyle şu üçlü birleşti. Şimdi beş zincir çektim. Şu e, sona kadar aynı şekilde beş zincir çekerek şu son bitişe kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eklememizi de yaptık. Şu şekilde bir, iki, üç yerden ekledik. Böyle buraya da. Şimdi burada e, bir tane bunu yaptık. İkinciye şunu ekledik. Bir daha yanına hemen bir e, bu şekilde motif yapıp ekleyeceğiz. Bir, bir tane burada olacak. iki tane burada olacak. Üç tane, dört, beş diye e, şalımızı oluşturacağız arkadaşlar. Evet, üçgen modeller güzel oluyor. Hatta üçgen battaniyeler yapan arkadaşlarımız var. Çok da güzel yapıyorlar arkadaşlar. Ee, üçgen modeller gerçekten benim çok hoşuma giden modeller. Ütü de basılmadı arkadaşlar. Ütü yapıldığında daha da güzel e, duracağına eminim. İnşallah beğenmişsinizdir. Önemli olan sizin beğenmeniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.